Selamun Aleyküm. Arkadaşlar yeni yaptığım ürünler, yeni yaptığım tasarımları birazdan sergileyeceğim size. Yeni yüzükler yaptım, yeni kolyeler yaptım. Yapmaya da devam edeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Allah bana güç kuvvet verdiği sürece bu işleri daha fazlası nasıl güzel yapabilirim, daha güzelini daha nasıl yapabilirim? Onun derdine düştüm. Çünkü benim amacım daha güzel işler yapmak. Abi fiyatlar kişiye özel yaptığımız için fiyatlar değişiyor. Kişiden kişiye değişebilir, yerden yere değişebilir, tasarımdan tasarıma değişebilir. Yaptığımız şeylerden şeye göre değişebilir. Ee, bunlar hazır olsa tamam fiyat verelim. Yüzük çok. İstemediğin yeni yaptığım modelleri göstereceğim şimdi. Çok güzel yüzükler yaptım bu hafta. Acayip, belki sayfayı takip ettiğiniz için görmüşsünüz. Bayağı ürün çeşidi yaptım. Bayağı aşırı derecede. Yüzük, alyans, e, kırmızı bir yüzük yaptım. Trend oldu dünyada. E, bir milyon küsür izlendi videosu.
Top gibi kolyeler yaptım. Hepsini göstereceğim şimdi Allah'ın izniyle tek tek. Ee, arkadaşlar e, e, kolyede olsun, yüzükte olsun yeni şeyler yapıyorum artık. Sürekli üretmek zorundayım. Sürekli sipariş geliyor dünyadan ve çeşit çeşit ürünler geliyor. Birazdan çok güzel yüzükler göstereceğim. Güzel kolyeler göstereceğim. Haberiniz olsun. Keşke herkes bizim gibi yapmayı bilse. Yani birilerine aklı şeytanlığa değil. Bak yeni yaptım kolyeyi görün. Nasıl? Dünyada bunu yapmayı bilen tek usta. Gördüğünüz gibi şu kolyeyi yeni yaptım. Özel tasarladım. Hmm, tılsımlıdır. Boylama kolyem. Bunun beyazını da yaptım. Abime hayırlı olsun. Değerli abime yaptım bunu. Çok sevdiğim abime yaptım. Nasıl olmuş sizce? Eşine doğum günü hediyesi alsın. Var, göstereceğim. Harika. Hayırlı olsun. Gümüştür. dokuz yüz yirmi beş ayardır. Özel tasarımdır. Ee, hayırlı olsun. Yüzük Serkan Usta özel bir şey istiyorsan, tılsımlı veya özel bir özel bir sipariş istiyorsan, özel kasa nasıl bir şey istiyorsan yaparız. Özel bir şey istiyorsan yaparız. Bunun akreplisini de yaptım bu hafta. Çok güzel bir tane akrep. Muazzam. İyi, Serkan yüzüne göre, hani yapacağımız çalışmaya göre ne yapabiliriz, ne yazabiliriz, ne çizebiliriz. Ona göre özel bir çalışma yapalım inşallah. Rahman ona göre konuşuruz. Yeni şeye Pakistan'a bir yüzük yaptım. Göstereyim şimdi sana. Pakistan'a yaptım. Yeni özel. Hoca, Ahmet Hoca'ya yaptım. Hayırlı olsun. Zikon taşlıdır. Özel tılsımlıdır. Tılsımlıdır tabii. Çok muazzam bir çalışma yaptık orada. Ahmet abime hayırlı olsun. Allah gönlüne göre versin Ahmet abi. Hayır hatmı var. Altında cennet ve elasmı var. Zenginlik için, maddiyet için.
Fiyat o senin parmak ölçün, nasıl bir tasarım istiyorsun, nasıl bir taş istiyorsun, onları hepsini profilimizde WhatsApp'tan iletişime gir. Ee, inşallah yardımcı olalım. Nasıl bir yüzük istiyorsun, nasıl bir tasarım istiyorsun? Ayarlarız. Fiyatı ayarlarız, sıkıntı yok. Ayarlarız, ayarlarız inşallah. Onu yaptık. Şöyle de bir yüzük yapabilirim. Hani istiyorsan alyans tipi. O da sahip. Belçika'ya hayırlı olsun. Belçika'daki müşterime hayırlı olsun inşallah. Tasarlarız hani yüzükte tasarlamakta bir sıkıntımız yok elhamdülillah. Yok. Arkadaşlar yayını biraz beğenelim, paylaşalım inşallah. Göstereyim mavi, mavinin yeşilini de yaptım. Mavinin yeşilini de yaptım. Diğer maviyi de göstereyim sana. Bunun yeşili, akik. Bu yeşili. Turkuaz mavisi. Bu da bir arkadaşa. Bu var. Şöyle bir şey var. Göstereyim.
Bunun Ali'si var. Bak bunu da yaptık. Bunu da göndereceğiz inşallah. Diğer maviyi göstereyim sana. Alyans tipi var. Bunlar yeni yaptım arkadaşlar. İnşallah sahiplidir. Bu hafta göndereceğiz. Yaparız. Hazırda yok da bunlar hepsi sahiplidir. Sana özel yapacağız. Hani mesela adam sipariş vermiş. on gün sonra gelecek veya bir ay sonra gelecek. Ona göre hazırlayıp gönderiyoruz. Aleyküm selam. Beyaz taşlı mı? Beyaz taşlı yok elimizde usta ama nasıl bir şey? Şunu mu diyorsun? Bu beyaz taşlı değil, mavi. Şöyle de yüzüğüm var. Yapabilirim isteyenlere. dört esma. Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, İhlas. İsteğe göre yapıyoruz arkadaşlar. Hazır yok.
Şöyle yapabiliriz. Başka yüzüne göre Alper abi. Yüzük var sekiz liraya, yüzük var on liraya, yüzük var on beş liraya. Yüzüğüne göre, hani işçiliğine göre, işçilik ne kadar çoğalırsa para o kadar çoğalır. Yani hazır bir şey yapmıyoruz ki. Şu şurada. Şimdi şöyle diyeyim size. Böyle kolye yaptım defter şeklinde. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ön tarafında zırhı var. Böyle kapaklı açılır şekilde şöyle önünde bir kapak var. Hani özel yapım. Bir arkasında Hazreti Ali radıyallahu anh'ımızın zırhı var. Bir yanında Hazreti Süleyman mührü. İçinde özel tılsımlar yazılır. Özel hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle hazır yok. Kitapçık şeklinde. Şöyle kapanıyor. Düğmesi var. Şöyle boyunda asılır. Bunlar Afganistan'a gidecek. İki, üç tane toplamda istedi. İki tanesini hazırladık. Fiyatını nasıl usta? Değişiyor hani fiyatlar hepsi aynı olmaz. Sabit olmuyor. Değişebilir kişiden kişiye, yaptığımız ürüne göre, tasarladığımız ürüne göre. Şimdi mesela şöyle bir topumuz var. E tabi tayını tılsımlıdır olur. Bunlar ebcede göre hazırlanılır. Şöyle bir topumuz var. Göstereyim şimdi. Biraz açılması zordur. Çünkü bunlar bozuluyor sonradan, bu anahtarları açmak. Aç aça yeni yaptık, müşteriye göndereceğiz. Yetiştiremedik.
Çok şimdi açayım görün bakın çalışmayı. Ustalık nasıl oluyormuş, işçilik nasıl oluyormuş. Çok zor açması falan. Özel bir tasarımdır bu. Kolyedir. dokuz yüz yirmi beş ayardır. Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Çoğu insan bize soruyor işte usta siz nasıl bunları yapıyorsunuz? Herkesin kendine göre bir sanatı vardır. Herkesin kendine göre bir ilmi var. Ben gümüşte tasarlamayı biliyorum arkadaşlar. Kolye yapıyorum, ne yapıyorum? Yüzük yapıyorum, bileklik yapıyorum. Şöyle dıştan adam gör, ben kimse benim yazımı görmek istemiyor dediği anda şunu kapatıyorsun. Şurada kapatma düğmeleri var tek tek. Onları kapatıyorsun. Açılmıyor. Boynunda taşıyorsun. Şifanın sahibi Allahu Teala. Şöyle bir sürgüsü var. Özel bir kolye. Büyü mü? Gümüş büyüsü. He, yeni yaptık. Yeni moda. Yeni moda. Hani ye, yeni gümüş büyüsü bu. Hani büyüye benziyor ya gümüşten. <laughs> Bak. Bu yeni gümüş büyüsü. Top şeklinde. Bir git, git bak yayınımdan git. Kadınsın kadınlığını bil. Bak. Ama gümüşten büyü olmadığını herkes bilir. E şimdi ben örnek diyeyim. Şu kolyeyi tasarlamışım. Bir git kızım başka kapıya. Bir git başka kapıya. Git amcam git. Seninkiler yok bizim buralarda.
Bunu özel yaptım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Hazreti Süleyman mührü arkasında Cennet ve Esma hayır hatmi, zenginlik hatmidir. Kişi özel yapılır, ebced değerine göre yapılır. Hazırda yok. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Arkadaşlar bunlar kişiye özel sarı sergilenir. Mesela bunun aynısının sarısı var. Bunlar bir iki kız kardeş bak. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Ya işte e, anlayan anlar, anlamayan. Alper, elhamdülillah, Allah'a çok şükür. Allah-u Teala bize ilmini de vermiş, yazmasını da vermiş, okumasını da bilmiş. Ama şifanın sahibi Allah-u Teala. Biz ne kadar yazarsak yazarız, yazalım. Allah dilemezse boştur. Hani insanlar bunu bilsin ki işte siz böyle yazıyorsunuz şimdi her şeyin başı Rabbel Alemin. Rabbim dilemezse istediğin kadar gece gündüz yaz. Yaz hani Allah o izni verecek ki o mühür olacak. Allah dilemezse ne olabilir ki? Sen kimsin, ben kimim? Yani insan Allahu Teala dilemezse yok Ahmet Usta yazacakmış, Hüseyin Usta yazacakmış, ondan değil. Rabbim o izni verecek ki o iş olsun. Öbür türlü olmaz. İstediğin kadar kim olursan ol. Kim hani ilmi işte bazı çıkıyor işte benim hudamım var, bilmem neyim var. Bunlar hepsi hikaye. otuz yıldır ben bu sektörde. otuz yıl yapıyorum. Bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil. Elime gelmemişse, geçmemişse belki bir milyon hoca gelmiş elime. Bir milyon hoca görmüşüm. Benim öyle şeyim var, işte hudamım var, bilmem neyim var. Neredeler? Neredeler sonra? Hadi soruyorum sana.
Hepsi çoğu balata sıyırdı. Çoğu kafayı yedi gitti. Niye? Çünkü benliğe düştüler. Nefsine düştü. Yenik. Nefsine yenik düştü. Adam işte ben benden iyisi bilen olmaz. İşte benim şuyum var, buyum var. Sonuç ıskarta. Sonuç nerede? Gitti. Onun için Allah'a tefekkür ederim. Biz yazalım, Rabbim ne dilerse güzel diler. Biz şöyleyiz, işte biz bizden hariç bu işi iyi bilen yok dediğin anda yok olursun. Ansız saniyelik Allah-u Teala'nın yanında, saniyelik. Onun için herkes kendi işini yapsın. Usta ustalığını yapsın, sanat sanatını yapsın. Sen yazarsın, şifanın sahibi Allah-u Teala. Rabbim ne dilerse güzel diler. Şimdi ben yazarım. Allah-u Teala kabul etmese benim yazdıklarım bir şey yarar mı? Yaramaz. Allah istemese işim gider mi? Gitmez. Çünkü niye? Rabbel Alemin Celle Celaluhu o izni verecek ki ben yazacağım ki Allah o taklidi verecek. Ama Allah vermese ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Soruyorum size. Tamam. Haydi yaz. Okumayı da bil. Her şeyi de bil. Ama yine mühür Allah'tan. Öyle düşünmeyeceksin. İşte ben oldum, ben yaptım, ben ettim yok. Bu işin bir yolu var. O da Rabbim o şifayı verecek ki senin elinden sebep olsun. Allah o şifayı senin eline vermese istediğin kadar yaz, boştur. Bak boylama. Bak boylamayı gör. Ama bunu yaptıran kim? Rabbel Alemin Celle Celaluhu. O dilemese olur mu? Olmaz. İstediğin kadar uğraş. O, ol diyecek ki olsun. O demezse boştur. Her şeyde bir hayır var arkadaşlar. Geceniz hayır olsun. Allah'a emanet olun. Biraz yayın açtık. Görüşmek dileğiyle. Birazdan TikTok'a girerim. on beş dakika orada da girerim. Görüşmek dileğiyle.